Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün e, şöyle bir şey yapacağız. Öncelikle e, şu anda güncel olarak Türkiye'nin en çok abone olan kanalı Enes Batur ki pek çoğumuz zam- zamanında izledi veya gördü. Şimdi şu andaysa da gerçekten çok ilginç olaylar yaşanıyor kendisi hakkında, sürekli e, ismini değiştiriyor, başka şeyler yapıyor. Şimdi ise de video başlıklarını değiştirmeye başlamış. Şimdi öncelikle benim tespit edebildiklerim bunlar. Şimdi öncelikle e, değiştirdikleri bunlar. Şimdi e, böyle bir tane videosu var. Daireden son çıkar kazanır videosu ve e, ismini böyle bir şey yapmış. Yani ne önemi vardı hiçbir fikrim yok ama böyle yapmış. Şimdi bir de köpek balıkları ile güvenliksiz yüzdüm kısmına sonuna yirmi üçüm hızlı geçti, üzgünüm yalnızdım yazmış. Bir de e, şu anda burada gözükmeyen bir tane daha daireden son çıkanları çıkan kazanır videosunda da evet üzgünüm mister Beast ama bilgi sadece senin değil sonuna eklemiş. İngilizce bir şekilde tabii ki de. Bir de e, Mine, gerçek hayatta Minecraft videosu vardı bir tane de. Ona da özür dilerim bir şey çaldım, Ryan bunun için mi ağlıyorsun yazmış. Yani e, Ryan ismini büyük ihtimalle bir tane YouTuber vardı. Aynı içerikte bir şey üretmiş olması lazım. Tam derin araştırmadım ama. Şimdi bir de e, hem ismini değiştirdi. Şu an pek gözükmüyor ama bir de e, şöyle bir tane video vardı. Yeni maymunum Alfa adında. Bunun da ismini de tabii, tabii ki benim e, değildi video için yazmış. Şu an pek okunmuyor ama bir de e, kanal ismini değiştirmiş. Karımla karım yazmış. Yani bununla ayrı bir anlam çıkartılabilir ama şu anda o anlamı çıkartma bende yok. Ne yazık ki. Yaşanan olaylardır büyük ihtimalle. Yani benim tespit ettiklerim bu kadardı. Eğer ki başka tespit edebildiğiniz varsa bana yorumlarda belirtebilirsiniz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. Eğer ki bu tarz videolar daha fazla istiyorsanız sadece bu videoya on beğeni istiyorum. Çok bir şey istemiyorum. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Takipte kalmayı unutmayın. Hoşça kalın. Bay bay.